Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya Ermenistan'ı uyardı. Bunu yapmazsan seni bitiririm. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la bir görüşme yapan Rusya Dışişleri Bakanı, bu durumun normale dönmesi amacıyla Rusya, Azerbaycan, Ermenistan liderlerinin 10 Kasım 2020, 11 Ocak 2020 tarihinde imzaladıkları anlaşmaya uyulması gerektiğini ifade etti. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Rusya Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamasında Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki anlaşma, bu anlaşmaya bağlı maddeler tamamen uyulması gerekiyor. Şu ana kadar Azerbaycan bütün maddelere uydu. Ancak Ermenistan'da bu anlaşmaya bağlı kalması gerekiyor, diyerek Ermenistan'ı uyardı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov, Azerbaycan olarak üçlü anlaşmanın uygulanmasını, buna tam destek verdiklerini, yapılması gereken ne varsa Azerbaycan olarak yapmaya hazır olduklarını ifade etti. Bayramov ayrıca sık sık Ermenistan'ın yapıcı olmayan yaklaşımlarıyla karşılaştıklarını, Erivan yönetiminin üçlü bildirisinin uygulama sürecini frenlemeye çalıştığını ifade etti. Dışişleri Bakanı Bayramov ayrıca şunları kaydetti. Ermenistan döşedikleri mayın haritasını bize vermiyor. Bunu yaparak savaş suçu işliyor. Savaş sonrasında 22 vatandaşımız şehit oldu. 100'den fazla kişi de bu mayınlardan dolayı yaralandı ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla kardeşliğimizi daim etsin.